Selamlar. Kasım ayında burç yorumlarıyla birlikteyim sizlerle. Birinci burcumuz Koç burcundan başlayalım. Ee, Koç burcu otuz bir Ekim dolunayında parasal kaynaklar, parasal konular, kendi kazandığı parayla ilgili e, ani, sarsıcı, beklenmedik gelişmeler e, yaşamaya aday. E, burada e, tabii ki biz olumsuz etkilerden söz ediyoruz. E, bunun dışında e, çok az bir haritada da harita sahibi olan koçlar için de ani beklenmedik para girişleri olabilir. Bunlar kriz haritalarıdır. Krizi fırsata çevirebilecek potansiyele sahip haritalardır. Ama genel olarak kendi para kaynaklarını korumada azami dikkat gerektiren on beş günlük bir sürece giriyorlar. Bu süreç ne zaman? on beş Kasım'a kadar etkili. on beş Kasım'daki Akrep yeni ayına kadar etkili. beş Kasım'da Merkür Retrosu bitiyor ama Satürn'den karelendiği için özellikle ortaklı iş yapanlar, evli olan koç burçları için iletişim sorunları çok ciddi bir şekilde kendini gösterecektir. Dikkat etmeleri gereken ikinci hassas nokta da bu. Ekim'in ilk haftasında önemli kararlar almamaları, ortaklıkla ilgili daha esnek, daha anlayışlı davranış prensibi geliştirmeleri gerekir. Evli olan koç burçları içinse aynı, aynı öneriler rahatlıkla yapılabilir. on bir on üç Kasım önemli iki gün. Jüpiter ve Plüto kavuşumu var Oğlak Burcu'nda. Bu senenin başından beri Covid dahil olmak üzere ekonomik ve e, sistemsel sorunları getiren sabit kıran etkisidir. Büyük ağır abilerin kavuşumudur ve bütün sistem üzerinde çok ciddi etkileri vardır. E, koçlar bunu iş ve kariyer alanından e, yaşadılar ve bu son vurgu, e, bu son vurguyla birlikte bu hikayeyi sonlandıracaklar. E, fakat e, temkinli, yine temkinli e, olmaları gerekiyor. Karşılarına çıkabilecekleri sorunlar karşısında e, yılmadan dirayetle devam etmeleri gerekiyor. E, alacakları kararlarda e, gerekirse güvendikleri kişilerden ya da işte rehberliğine güvendiği daha büyük, deneyimli kişilerden öneri almaları fayda sağlar. Şu ana kadar iş ve para, özellikle ortaklı iş yapan koçlar için kritik zamanlar dedik. Bunu aldık cebe koyduk. Şimdi Mars retrosu da bitiyor on beş Kasım'da ama gölgesi devam ediyor. Mars gezegeni koçun yöneticisi olduğu için bu onları yine direkt etkileyen bir mevzu.
E, on beş Kasım'a kadar daha rölantide, daha içe çekinik bir enerjiyle devam ederken onların alışık olduğu, sürekli ileriye doğru hareket eden, kolay risk alan, e, sinerjiye geri dönüş yapacaklar. Tabii burada yine, e, hata yapma olasılıkları yüksek, içinde bulunduğumuz düzensiz zaman kalitesinden dolayı. Çünkü on, otuz bir Ekim Uranüsyen bir dolunay, beklenmeyeni bekle dolunayı, e, hasar almamak için yine temkinli bir şekilde devam etmek, mantıklı kararlar alabilmek, yine çevresinden öneriyle gide-, gitmek, e, daha güzel olur, daha faydalı olur. Çünkü Kasım ayı genel anlamda yine Ekim gibi sert etkilere, e, sahip bir ay. E, on beş Kasım'daki Akrep yeni ayı ise borç evinde gerçekleşecek. Diğerlerinden gelen kaynaklar evinde, hisseli paralar evinde gerçekleşecek. Ortaklı işler, e, işleri olanlar için bu kaynak paylaşımıyla ilgili yeni bir e, süreç. Nafaka e, bağlanmasını bekleyen eşler için yeni bir süreç, yeni koşullar, yeni beklenmedik durumlar, yeni krizli durumlar. Belki de dediğim gibi bazı haritalar için olumlu sonuçlanabilecek yeni kaynaklar da doğabilir. Böyle bir sürece giriyoruz. Ne zamana kadar? otuz Kasım'a kadar. Zaten otuz Kasım'da da bir ay tutulması yaşayacağız. Bu yılın son ay tutulması on beş günlük dilim içerisinde borç harç mevzularına, kredi kullanımına, kredi kartı kullanımına, diğerlerinden gelen kaynaklar konusunda dikkatli olunması gereken bir süreç başlıyor. yirmi yedi Kasım'da ani para giriş çıkışları olabilir. Yine burada harita biricikliğini korumakta. Ee, yine kendi kaynaklarımızı korumak üzerine e, davranış prensibi e, geliştirmek e, çok faydalı, çok değerli. E, sağlığa özellikle dikkat etmesi gerekiyor koçların. Çünkü Mars birinci evlerinde yükselen de, yani fiziki göstergelerini temsil eden yükselen de transitte e, oldukları için ve o, e, geri hareketten ileri harekete de geçiş yaptığı için ateşli hastalıklara, gribe ve maalesef Covid'e en açık olan burçlardan birisi. Covid hepimiz için şu an büyük tehlike ve artmaya da devam ediyor ve artmaya devam edecek. Yani bütün kış boyunca biz Covid ile ilgili önlemlerimizi almak durumundayız. E, koçlarda hijyen kurallarına, maske kullanımına, D vitamini, C vitamini kullanımına, e, doktorunun önerisiyle geliştirdikleri diğer bağışıklık sistemi güçlendirici etkilere dikkat etmek durumundalar. E, önce sağlık diyorum, sonra parasal kaynakları korumak, iş konusunda doğru kararlar alabilmek için temkinli ve düşünceli olmak ve ortaklı işlerde olanları ortaklı olan ilişkiler boyutunda özellikle Kasım'ın ikinci haftasından sonra daha rahat bir döngüye gireceklerini dile getiriyorum ve bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiler.